Atacağız. Türkiye sınırlarının açılmasının Ermenistan'a sağlayacağı faydalar saymakla bitmez.
Türkiye bölgede barış ve istikrarın hakim olmasını istiyor. Bunun için Erivan yönetiminden yeni adımlar bekliyor. Ermenistan da Türkiye ile ilişkilerin normalleşmesini istediğini açıkça vurguluyor. on sekiz Ağustos'ta hükümet programını meclise sunan Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan bu niyetini dile getirdi. Hükümet programında da Türkiye ile ilişkilerimizi normalleştirmek için çaba göstermeye hazırız ifadelerine yer verildi. Türkiye, Ermenistan'la ilişkilerinde Azerbaycan'ın beklentilerini önceliğine alıyor. Atılacak tüm adımlarda Bakü ile istişare halinde olunacak.
Bir, Türkiye Ermenistan sınırlarının tanınması Ermenistan tarafından. İkincisi, Karabağ sorunu konusundaki o işgalden vazgeçmesi ve Azerbaycan'la olan sorunlarını bu bağlamda çözmüş olması gerekir. Ondan sonra bir ön şartsız masaya oturma, müzakere masasına oturma söz konusu olabilir.
Uzmanlara göre ilişkilerin normalleşmesi iki ülkenin ekonomisine katkıda bulunacak.
Ermenistan açısından bakıldığı zaman bir kere denize çıkışı olmayan bir devlet Ermenistan ve küçücük bir devlet. Türkiye ile ilişkileri geliştirmenin e, her şeyi bir tarafa bırakalım, ekonomik olarak çok ciddi bir e, ihtiyacı karşılayacak anlamına geliyor Ermenistan açısından.
Ekonomik boyutu bir yana Ankara, ilişkilerin normalleşmesinin bölge barışına yapacağı katkıyı daha çok önemsiyor.